Yangın Düzce merkeze bağlı Esençam köyünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre fındıklıkla başlayan anız yangını rüzgarın etkisiyle ormanlık alana sıçradı. Kısa süre içerisinde geniş bir alana yayılan yangın itfaiye ve orman ekiplerini harekete geçirdi. Bölgede hem itfaiye ekipleri hem de orman işletme ekipleri hem de köylüler söndürme çalışmalarına başladı. Ormanlık alan içerisinde yer yer alevlenen yangınla mücadele çalışmaları devam ediyor.
Tırpanda yapmadık ya. Şimdi orayı sar. Hepsi yanar.
Bunda bir şey olmaz ya.
Ya başka.
Şu ateş grubunda bir şey olmaz.
Ahmet iyi gördü.
Bronz artık Züleyla.
Hepsi bunlar.
Şu duman bizim oradan net görünüyor evin orada.
Benim aklıma gel.
Yok yok şeyden.
Tırpanda yapmadık ya. Şimdi orayı sar. Hepsi yanar.
Bunda bir şey olmaz ya.
Ya başka.
Şu ateş grubunda bir şey olmaz.
Ahmet iyi gördü.
Bronz artık Züleyla.
Hepsi bunlar.
Şu duman bizim oradan net görünüyor evin orada.
Benim aklıma gel.
Yok yok şeyden.
Tırpanda yapmadık ya. Şimdi orayı sar. Hepsi yanar.
Bunda bir şey olmaz ya.
Ya başka.
Şu ateş grubunda bir şey olmaz.
Ahmet iyi gördü.
Bronz artık Züleyla.
Hepsi bunlar.
Şu duman bizim oradan net görünüyor evin orada.
Benim aklıma gel.
Yok yok şeyden.